Bir uçtan bir uca görmüş olduğunuz gibi kocaman bir plaj alanımız var. Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz. Muğla, Milas, Bozbük'ten sesleniyoruz. Yürüyerek 5 dakikada özel plajınıza iniyorsunuz. Havuzumuz devasa, kocaman bir büyüklüğe sahip. Evet sevgili izleyenlerim, salon alanımızın turunu tamamladık. Salon alanını gördünüz. Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz. Bugün size Muğla'dan sesleniyoruz. Efendim ne demişler? Kız alırsanız Muğla'dan, ev yaparsanız <laughs> tuğladan. Gerçekten ismine nazır, çok keyifli, çok güzel bir yaşam alanındayız. 200 dönüm üzerine kurulu, içerisinde 360 tane bitişik nizam villa barındıran, hepsinin havası ve enstantesi birbirinden farklı, keyifli bir yaşam alanındayız. Yaşam alanının içinde neler var diye soracak olursanız, sevgili izleyenlerim, bir uçtan bir uca görmüş olduğunuz gibi kocaman bir plaj alanımız var. İçerisinde şezlonglar ücretsiz, banyolarımız, duş alanlarımız, WC alanlarımız, arkamda görmüş olduğunuz gibi kocaman kafeterya alanlarımız, ekstra olarak nasıl tarif edebilirim? Çocuklarınız için sosyal alanlar bol bol mevcut. Saymakla bitmeyecek kadar çok keyifli bir yaşam alanından, bir siteden bahsediyoruz sevgili izleyenlerim. Daha önce sevgili izleyenlerim, bu sitenin olduğu alan özel bir sağlık kompleksi planlanarak aslında oluşturulmuş. Farklı ve fazla oksijeninden kaynaklı olarak dediğim gibi astım ve solunum rahatsızlıklarıyla savaşan insanlar için böyle bir oluşum yapılmış. Lakin aksi bir durum olunca bu güzel site oluşumuna başlamış ve içerisinde dediğim gibi birçok tenis kortları, futbol kortları, özel havuzları, onun haricinde her gün yaz dönemlerinde plaja shuttle servisine kadar her şey düzenli ve planlı olarak oturmuş. Sizler de bu güzel sitede yaşam isterseniz, buradan herhangi bir villa sahibi olmak isterseniz aşağıdaki yorumlarda sizlerle buluşalım ve daha fazla detay için muhakkak iletişim numaralarından bizleri arayın. Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz. Muğla, Milas, Bozbük'ten sesleniyoruz. İçerisinde güvenliğin olduğu, güvenlikli muhteşem bir sitedeyiz. Görmüş olduğunuz gibi geniş geniş bahçe kullanım alanlarına sahip 3+1, 2 banyolu ve muhteşem köy evi tadında keyifli bir villa gezeceğiz. Bitişik nizamdan yapılmış, yaklaşık olarak 200 dönümlük geniş bir alana oturmuş siteden bahsediyoruz. Yavaş yavaş sizleri böyle alabilirsem eğer detaylardan bahsetmek istiyorum. Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi kocaman geniş toprak alanımız var. Yaz dönemlerinde buranın tadına doyamazsınız.
Denize ve plaja, buranın özel bir plajı mevcut. Plaja 5 dakika uzaklıktayız. İçerisinde efendim pide fırınları, içerisinde sosyal alanların bulunduğu, çocuklarınız için keyifli vakit geçirebilecekleri güzel alanları da mevcut. Sevgili izleyenlerim, ahşap bol bol geniş veranda alanının olduğu, açık alana sahip, güzel, keyifli, panjurlu, güvenlikli bir yaşam alanındayız. Bahçe alanımız görmüş olduğunuz gibi kocaman ve geniş. Zeytin ağaçlarımızı da görüyorsunuz. Dilerseniz bu evde kuzine hasretine son verebilirsiniz. Evimizde bir kuzine sobamız var. Soba yakmakla alakalı sitemizin herhangi bir problemi bulunmamakta. Dilerseniz şömine alanlarınızı kullanabilirsiniz. Dilerseniz de kuzinenizi yakıp keyifli bir yaşam alanına dönüştürebilirsiniz. Ki biliyorsunuz yani bizler geldiğimiz yeri unutmayız. Köyden geldik, köy düzenini severiz. Efendim yeşil alanı olsun, toprağı olsun, içinde kuzinesi olsun. Kuzinesine patateslerimizi atalım, üzerinde çayımızı demleyelim. Keyifli, güzel bir yaşam alanından bahsediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu alanda da geniş geniş bahçe alanınız var. Ağaçlandırma yapabilirsiniz, meyve ağaçları dikebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde boş bir şekilde de kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ev sahibimiz kışa hazırlık yapmış. Çok şık, çok güzel odunları da ayarlamış. Kışın çatır çatır kuzinede bunlar yanacak. Keyifli bir alan ve ortam yaratacaklar bizlere. Her şeyin yeri gerçekten çok başka sevgili izleyenlerim. Bahçe alanını gördüğümüze göre şimdi dilerseniz hep birlikte evimize geçiş yapalım. Bakalım evimizde neler var, beğenecek miyiz? Farklı olan ne varsa elimden geldiği kadar dilim döndüğünce bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Hep birlikte içeriye girelim. Buyurun. Sevgili izleyenlerim, veranda alanına geçiş yaptık. Önümüzde yine bahçemiz var. Keyifli bir görüntümüz var. Çok fazla deniz manzaramız yok ama efendim denize zaten yakınsınız. Yürüyerek 5 dakikada özel plajınıza iniyorsunuz. Plajınızda şezlongunuz, şemsiyeniz hali hazırda sizleri bekliyor. Dilediğiniz zaman kullanabileceksiniz. Yavaş yavaş sizleri böyle alayım. Tavanı görüyorsunuz. Verandanın tavanı ahşapla kaliteli bir işçilikle kapatılmış. Sadece onunla yetinmemiş ev sahibimiz. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir kış döneminde panjur sistemi ile yağmurdan, yağıştan korunmak için kapalı bir kış bahçesi alanı elde edilmiş. Böyle devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi özü hiç bozulmamış villamız. Barbekü alanımız mevcut. Barbekü alanımız, barbekümüz hala kullanılır durumda. Dilerseniz kullanırsınız ama önünüzde kocaman bir bahçe alanı varken bu alanı hiç kullanmaya gerek yok diye düşünüyorum. Su kabakları olan birçok ev gördüm ama burada şimdi daha fazlasını görüyorum.
Ben bunu sizlere tanıtırken, anlatırken de çok keyif duyuyorum. Çünkü çok güzel bir görüntüsü var. İster lamba yapın, isterseniz güzelleştirin. Bakın asın, çok güzel olmuş. Sevgili izleyenlerim, bahçe tadında burada güzel bir bahçe takımı yerine almış. Ama yok efendim, biz birazcık eskiye böyle hasretiz derseniz de ahşap bir sedir takımımız da burada yerini almış. Bu alandan arka bahçe alanımızı, yine yan bahçe alanımızı görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi alan gerçekten çok kullanışlı ve çok keyifli. Dilerseniz kış bahçesi deyin, dilerseniz veranda alanı deyin. Artık o sizin bileceğiniz iş. Sevgili izleyenlerim, balkon alanının olduğu ama balkon alanının dönüştürüldüğü bir evdeyiz. Alan rahat rahat, daha rahat kullanım açısından değiştirilmiş. Görmüş olduğunuz gibi yine burada güzel bir kullanım alanı oluşturulmuş. Mutfak alanımız var. Mutfak alanımız ayrılmış. Ayrı mutfak seviyorsak neden olmasın, bu şekilde kullanabiliriz sevgili izleyenlerim. Hep birlikte içeriye geçelim. Ev turu başlasın. Odalarımızı gezmeye başlayalım. Böyle alayım sizde. Sevgili izleyenlerim, artık ortak kullanım alanımızdayız. Salon alanımızdayız. Salonumuz o kadar keyifli bir hale gelmiş ki görüyorsunuz. Her evde, buranın aslında konsepti bu. Her evde bir şömine alanı var. Fakat ev sahibimiz şömineyi kullanmadığı için güzel bir şekilde dizayn etmiş. Buraya da kuzine sobasını koymuş. Şimdi havalar soğuduğunda üzerinde fıkır fıkır çayını demleyecek. Kuzinesinde kekini, pastasını, patatesini pişirecek sevgili izleyenlerim. Evimizin hiçbir masrafı yok sevgili izleyenler. Her şey şıkır şıkır döşenmiş ama siz burayı eğer istiyorsanız eşyasız olarak hayal ediniz. Çünkü eşyalar ev sahibimizin, size burayı boş olarak teslim edeceğiz. Şimdi bu alandan geçtik. Görmüş olduğunuz gibi burada yine bir televizyon alanı oluşturulmuş. Televizyonumuzu asmışız ve çok güzel bir konsol, eski model oyma bir konsol da burada yerini almış. Hemen böyle dönelim. Görmüş olduğunuz gibi bu alan yine farklı bir alana sahip. Mutfağımızın kalan alanı, bu alanda kahve makinemiz, fincanlarımız ve buzdolabı alanı yerimiz hiç bozulmamış. Yine geniş bir alanımız var. Dilerseniz bu alanı kapatabilir, ayrı bir alana tabii ki dönüştürebilirsiniz. Lakin ev sahibimiz gerek duymamış sevgili izleyenlerim. Şimdi hep birlikte böyle alabilirsem sizleri gezmeye devam edeceğiz. Alt kat kullanımına uygun banyo ve lavabonun olduğu, görmüş olduğunuz gibi güzel bir alanımız var. Yani alt katta da banyo sorunumuz yok sevgili izleyenlerim.
Bir de güzel olan tarafı şu, bu evde kiler alanı istemediğiniz kadar var. Bu alanı ev sahibimiz yine veranda alanından kapatıp kiler alanına dönüştürmüş sevgili izleyenlerim. Kullanmadığınız eşyalarınız, bakliyatlarınız, ortada kalan her ne varsa her şeyi burada saklayabilirsiniz. Ev sahibimiz kışlık turşularını da yapıp buraya yerleştirmiş. Efendim ortada hiçbir şeyiniz kalmayacak. Her şey şıkır şıkır yerini bulacak. Alan gerçekten geniş bir kullanım alanına sahip sevgili izleyenlerim. Dilerseniz daha saklama alanım bitmedi. Merdiven altı boşluğunun değerlendirilmiş en güzel hali. Görmüş olduğunuz gibi burada yine ev sahibimiz kendine özel bir saklama alanı yaratmış. Yani demem o ki istemediğiniz kadar saklama alanı var. Hiçbir eşyanız, hiçbir şey bu evde ortada kalmayacak sevgili izleyenler. Ve dediğim gibi masrafımız yok. Evin iç dizaynı yapılmış. Bütün masrafları da kusursuz bir şekilde sıfırlanmış. Evet sevgili izleyenlerim, salon alanımızın turunu tamamladık. Salon alanını gördünüz. Şimdi hep birlikte üst kata çıkalım. Üst kattaki odalarımızı gezelim. Ayrıntılarla devam edeceğiz. Buyurun yukarı alayım sizleri. Sevgili izleyenlerim, merdivenlerden yukarıya çıktık. İki katlı bir villadan bahsediyoruz sizlere. Görmüş olduğunuz gibi üst kattayız, artık hol alanımızı görüyoruz. Hol alanında ortak kullanım için yapılmış öncelikle banyomuzu ve tuvaletimizi sizlere göstermek istiyorum. Çiçek gibi kocaman geniş bir alan sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz gibi lavabomuz, duşakabinimiz, her şey yerli yerine oturmuş. Direkt sizi bu odaya alabilirsem, dilerseniz misafir odası, dilerseniz çocuk odası, dilerseniz ebeveyn odası yapabileceğiniz keyifli bir alan. Kocaman geniş bir gardırop alanımız var. Boyutunun, normal boyutunun üzerinde daha geniş, hem enine hem de boyuna tasarlanmış bir dolap. Bu alandan yan bahçe alanımızı görüyoruz. Kısmi olarak da görmüş olduğunuz gibi denize yakınlığımızı da bu odadan uzaklık olarak <laughs> görebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz bir diğer büyük odamıza geçiş yapalım. Yatak odası alanındayız. Yatak odasında bol bol gardırop var sevgili izleyenler. Yatağımız double bir yatak, iki kişilik kocaman bir alan. Yaklaşık olarak burada da 3 kapılı geniş büyük bir gardırobumuz var. Bu alan değerlendirilmiş kolon boşluğu arasına döşenmiş bir dolaptır ve keyifli bir görüntüsü olmuş. Burada da yine bir 3 kapılı dolabımız var. Bu da burada yerini almış. Makyaj konsolu olarak da görmüş olduğunuz gibi yerleşmiş keyifli bir alan. Evet, hemen bu tarafa dönelim. Bu evde çok fazla balkon alanı kalmamış sevgili izleyenlerim. Balkon alanları dahil kapatılmış, yaşam alanının içerisine dahil edilmiş. Buradan öndeki bahçe alanımıza hakimiz, ön bahçe alanımızı görüyoruz. Yine bol bol saklama alanı yapabileceğiniz şekilde tasarlanmış. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir boş alanımız oluşturulmuş. Buranın panjuru açılmamış ama dilerseniz tek bir tuşla panjuru açıp kapatıp keyifli bir alana dönüştürebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Sevgili izleyenlerim, bu yatak odasını da tamamladık. Görmüş olduğunuz gibi alanımız çok keyifli ve geniş. Hep birlikte şimdi bir diğer odamıza geçiş yapacağız. Son odamız, ayrıntılarla devam ediyoruz. Hadi buyurun böyle alayım. Evet, gerçekten genç odasındayız artık. Eymen Bey'in odasına geçiş yaptık tahminimce. Görmüş olduğunuz gibi ortada bir kolonumuz kalmış. Bunun kalma sebebi sevgili izleyenlerim, balkon alanı genişletilmiş. Ama ana kolon olduğu için de ev sahibimiz bu şekilde güzelleştirmiş ve bunu bırakmış. Burada güzel bir çocuk yatağı konmuş. Onun haricinde az önceki görmüş olduğumuz geniş saklama alanı olarak değerlendirebileceğimiz bir alanımız var sevgili izleyenlerim. Hemen bu tarafa geçeyim. Kolondan bu tarafa müsaadenizle. Görmüş olduğunuz gibi burada da güzel bir konsolumuz var. Genç odası takımının olmazsa olmazlarından iki kapılı da bir gardırop burada yerini almış. Sevgili izleyenlerim, gösterilecek alanlarım bundan ibaret. Hep birlikte aşağı inelim. Bahçede buluşalım. Son detayları vereyim ve sizlere veda edelim. Buyurun aşağıya alayım sizleri. Sevgili izleyenlerim, artık havuz alanındayız. Havuz alanında sizlere verdiğim detaylardan birinden bahsedeceğim. Arkamda görmüş olduğunuz kafeterya ve havuzbaşı restoran alanını görüyorsunuz. Efendim, her şey düzenlenmiş, her şey çiçek gibi, zeytin ağaçları ve çam ağaçlarının arasında keyifli bir tesis, havuz tesisi görmüş olduğunuz gibi. Havuzumuz devasa, kocaman bir büyüklüğe sahip. Daha anlatamadığım, gösteremediğim birçok alan mevcut. Girişte de sizlere bahsetmiştim ya sevgili izleyenlerim. 200 dönüm üzerine kurulmuş, içerisinde 360 tane villa barındırıyor. Sevgili izleyenlerim, ev turumuzu tamamladık. 330 metrekare arsa payına sahip, 3+1, 2 banyolu, 2 WC'li. Arkamda görmüş olduğunuz çok fonksiyonlu bir ev turu yaptık. Sevgili izleyenlerim, güvenliğimiz var. 200 dönüm içerisinde kurulu, site içerisinde. Işıklandırma, güvenlik, özel plaj, shuttle hizmetleri, onun haricinde içerisinde kafeteryalar, restoranlar ve Daha birçok şey, dediğim gibi çocuğunuz varsa eğer çocuklarınız için de özel sosyal alanlar, olimpik yüzme havuzları, daha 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 yani daha çok çok fazla bütün güzellikleri barındıran güzel bir siteye konuk olduk. Bu villamızla alakalı detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşınız. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlardan yazarak da bizlere ulaştırabilirsiniz. Ben Eda Alatlı, herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Bir sonraki çekimde görüşene dek kendinize iyi bakınız. Lütfen kanaldan takip etmeyi ve bizlere abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın, sevgiler sunuyorum.